Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Beyza Tayfur.
Merhaba, ben uzman fizyoterapist Abdülhamit Tayfur.
Şu anda ikimiz de İngiltere, Londra'da Queen Mary University of London'da doktora yapıyoruz. Ve özellikle öğrenci arkadaşlardan gelen istek üzerine sizlere bu makale okurken dikkat edilmesi noktalarla ilgili bir video hazırlamak istedik.
Arkadaşlar, sizlerin de bildiği üzere birçok farklı faktör olabilir buna etkileyen. Hatta bununla ilgili araştırmalar var, makale nasıl okunmalı diye. Biz burada hedef olarak şunu belirledik. Klinisyenler veya işte öğrenci arkadaşlar veya okuma alışkanlığı geliştirmek isteyen arkadaşlar kendilerine yarayacak şekilde hızlı okuma nasıl yapabilirler, amaçlarına yönelik okuma nasıl yapabilirler? Buna yönelik biz maddeler belirledik ve sizler için 11 tane madde hazırladık. Umarız ki beğenirsiniz.
Evet, hemen başlayalım. Birinci maddemiz derginin kalitesi. Okuduğunuz makalenin hangi dergide yayınlandığına dikkat etmeniz gerekiyor. Genel olarak derginin kalitesini belirlemek adına tabii ki çok fazla faktör var ama bizim impact faktörü dediğimiz skor size bir fikir verebilir ne kadar kaliteli olduğu ile ilgili bir derginin. Bu impact faktörünü Google'dan derginin isminin yanına impact faktör diye yazarak aratabilirsiniz ve bulabilirsiniz. Genellikle 0.1'lerden başlayıp fizik tedavi rehabilitasyon için yaklaşık 10 civarına kadar çıkabilen ortalama. Tabii çok daha yüksek olanlar da var ama bir skor bu. Eğer ben fizik tedavi için 2 üzeri ise iyi diyebiliriz diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Zaten 2'nin üzerinde olan çok fazla sayıda dergi yok maalesef. Çoğu impact faktörü, çoğu derginin 1'in altında. O yüzden eğer 2 üzeri ise gayet iyi bir dergi diye düşünebiliriz.
2. Özet. Her zaman özet okuyarak başlıyoruz. Bu bizim için şuna karar vermemize sebep oluyor. Makalenin tamamını veya ilgili olduğumuz alanlarını okuyacak mıyız? Buna karar vermek açısından özet okumak çok önemli arkadaşlar. Tabii ki burada yapılan en büyük hata sadece özet okuyarak tüm bir makaleden anlam çıkarılmaya çalışılıyor. Bunu yapmamamız gerekiyor. Çünkü unutmamalıyız ki özet makalenin reklam kısmı her zaman en iyi yönleri vesaire veriliyor. O yüzden özet okuyacağız ve makalenin tamamını okuyup okumamaya karar vermek için yapacağız bunu. 3. Okuma amacınızı önceden belirleyin. Ne öğrenmek istediğimize göre veya amacımıza göre makaleyi nasıl okuyacağımız şekillenecektir arkadaşlar. Örneğin siz literatüre hakim değilsiniz okumak istediğiniz makale hakkında. Bu yüzden sizin o makalenin girişini okumanız, işte literatüre dair neler daha önce yapılmış, bunu okumanız çok önemli olacaktır. Ama eğer ki sürekli çalıştığınız bir alanda okuma yapıyorsanız giriş kısmını okumanıza gerek yok. Son paragraftaki çalışmanın yapılma amacını okusanız sizin için yeterli olur. Veya başka bir örnek verecek olursak sadece makalede kullanılan metoda ilgiliysek sadece metot kısmını bile okuyabiliriz.
Dördüncü maddemiz popülasyon. Tabii ki genellikle hastalarla çalıştığımız için hasta popülasyonunun dahil edilme kriterleri ve genel olarak demografik özellikleri neler çok iyi bilmemiz gerekiyor. Derginin bunları detaylı bir şekilde bize açıklaması ve bilgi vermesi lazım. Örneğin bir hasta popülasyonuysa en basitinden yaş grubu, dahil edilen kişilerin cinsiyetleri, fiziksel aktivite düzeyleri gibi bilgilerin verilmesi lazım. Ek olarak hasta popülasyonlarında hastanın tanısı nasıl konmuş, hangi kriterlere bakılmış, bunlar çok önemli. Örnek verecek olursak örneğin okuduğunuz bir makalede menisküs hastalarıyla ilgili konuşuyor olabilir ama biliyoruz menisküs yırtıklarının çok farklı tipleri var. Yaşa göre hastaların seyri çok fazla değişiyor. Örneğin makale belki adolesanlarda travmaya bağlı oluşan menisküs yırtıkları ile ilgili bir makale. Siz bu makaleden aldığınız bilgiyi 60 yaşında dejeneratif bir menisküs yırtığı olan bir hastanıza maalesef uygulayamazsınız. O yüzden dahil edilen popülasyonun dahil edilme kriterlerini çok dikkatli okumamız gerekiyor.
5. Kullanılan metodoloji. Örneğin bir tedavi metoduna bakıyorsunuz. Onunla ilgili bir okuma yapacaksınız. Tedavi nasıl yapılmış, kim tarafından yapılmış, ne şekilde uygulanmış, ne süreyle yapılmış. Çünkü her birinin uygulanma süresi var, takip süresi var. Yapılan tedavinin ölçümlerini topladıklarında bu kör bir şekilde mi yapılmış, gruplar randomize edilmiş mi, gruplara nasıl karar verilmiş, örneğin birden fazla klinisyen yapıyorsa tedavileri, bu tedaviler nasıl standartize edilmiş. Göreceğiniz üzere birden fazla, yani birçok kriter var irdeleyebileceğimiz, dikkat etmemiz gereken. Buradaki en önemli şey, bize makaleyle alakalı fikir verecek şey, eğer biz bu çalışmayı yapmak istersek yapabiliyor muyuz? Bu ne demek? Eğer biz bize verilen raporlamayla, metodoloji kısmıyla bu çalışmayı tekrar edebiliyorsak yazarlar gerekli detayları vermiş demektir. Eğer yapamıyorsak gerekli detayları vermemişlerdir. Biz takılıyoruzdur, işte bazı bilgilere ulaşamıyoruz demektir. Sadece bu kilit cümleyle her şeyi çözebilirsiniz.
Altıncı maddemiz karşılaştırma grupları. Bundan kastımız ne biliyorsunuz, bir tedavinin etkinliğine bakıyorsak eğer genellikle randomize kontrollü çalışma şeklinde yapılıyor çalışmalar ve bir gruba tedavi uygulanırken diğer gruba genel olarak kontrol grubu deniyor ve kontrol grubuna çoğu zaman hiçbir şey yapılmadan bırakılıyor. Bu da neden? Hastalığın doğal seyrini görmek açısından. Ancak bazı çalışmalar örneğin kontrol grubuna da bir tedavi uygulayıp bunu bu şekilde karşılaştırma yapmaya çalışıyor olabilir.
Bunda neye dikkat edeceğiz? Eğer kontrol grubuna hastalarda işe yaramayan ya da belki de zarar verebilecek, negatif etkileyebilecek bir tedavi yapıldıysa bizim tedavi grubuna yapılan çalışmanın gerçek etkinliğini anlayabilmemiz maalesef çok kolay olmuyor. O yüzden kontrol grubuna bir tedavi yapılmış mı? Yapılmışsa onun etkinliğine, bunu da çok iyi bilmemiz lazım ve ideal olarak da tabii ki yazarların bunu rapor etmesi ve bizi bilgilendirmesi gerekiyor. 7. maddemiz yapılan tedavinin etkinliğini nelerle ölçmüş yazarlar? Buna bakmamız gerekiyor. Buradan dikkat etmemiz gereken şey yapılan ölçümler, örneğin bunlar klinik testler olabilir, anketler olabilir ya da görüntüleme sonuçları olabilir. Bunlar elimizdeki hasta popülasyonuna, yani çalışmaya dahil edilen hasta popülasyonunda geçerli ve güvenilir ölçütler mi? Bunlara bakacağız. Buradan kastım ne? Örneğin bir menisküsten gidelim, yine örneği öyle vermiştik. Menisküs hastalarıyla yapılan bir çalışma, bir tane anket uygulanıyor ve bu anketin içinde çok karmaşık sorular var ve hastalarımız da 65 yaş üzeri ve bu soruları anlayamıyorlar. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsak ölçülen bu anketin bir anlamı aslında bizim için yok. Çünkü bize geçerli ve güvenilir bir sonuç vermiyor. Burada neye dikkat edeceğiz? Yazarların ideal olarak zaten metot kısmında kullandığı bu ölçütlerin, klinik testlerin bu popülasyon için olan geçerlilik ve güvenilirliği ne alemde, ne durumda, bununla ilgili bilgi vermesi gerekiyor. Eğer vermemişlerse bizim bunu irdelememiz ve gerçekten geçerli ve güvenilir ölçümler mi bunlar? Bunları dikkate almamız gerekiyor.
8. Hasta takibi. Bu bildiğiniz üzere sürekli tedavi üstünden gidiyoruz. Tabii ki tedaviyi de uygulamak için ve sonuçlarını görmek için bir süreç gerekiyor araştırmalarda. Tabii ki gerçek hayatta bu süreçte çalışmaya dahil ettiğiniz her katılımcı veya hasta çalışmada durmak zorunda değil. Ve biz birçok kere çalışmayı yarım bırakan hastalarla karşı karşıya gelebiliyoruz. Buradaki önemli şey raporlanması gereken, çalışma boyunca kalan, bütün tedavilere katılan ve çalışmanın belli bir kısmında çalışmayı terk eden katılımcılar arasında bir fark var mıydı? Yani iki grubun karşılaştırılması bizim için çok önemli. Neden bu? Kimler dahil, kimler çalışmayı tamamladı, kimler tamamlanmadı? Bunlar arasında karakteristik olarak farklılıklar var mıydı ve bu nasıl raporlandı? Bu bizim için önemli, dikkat edeceğimiz bir diğer nokta.
9. maddemizde tartışma kısmı ile ilgili makalenin discussion kısmı biliyoruz. Burada genel olarak aslında önemli olan şey yazarların örneğin uyguladıkları tedavi ile ilgili Verdikleri bilgilerin iki taraflı olarak ele alınıp alınmadığı. Buradan kastım ne? Kendileri o tedavinin etkin olduğunu bulmuş olabilir sonuçlarında. Ancak kendilerinden önce yapılan çalışmalar büyük ihtimalle bu çoğu şey için öyle. Bazı çalışmalar etkili bulmuştur, bazı çalışmalar etkisi olmadığını bulmuştur ya da zararları olabileceğini bulmuştur. Eğer makalenin tartışma kısmında tüm bu iki taraftan da eski makaleleri, eski yayınlanan makaleleri dahil edip iki taraflı bir argüman sunabiliyorsa size yazar. Bu ne demektir? Aslında hem kendi bulgularını destekleyen hem de zıt görüşü destekleyen makaleleri kendileri dahil etmişler ve düzgün bir argüman sunmuşlar demektir. Eğer ki bir makale sadece kendilerini destekleyen, örneğin bizden önce de bu faydalı olduğunu bulmuştu, biz de bunu bulduk, bu mükemmel bir tedavi şeklinde gidiyorsa burada bir soru işareti oluşması gerekiyor ve aslında tek taraflı bir bilgiye maruz kaldığımızın da farkında olmamız gerekiyor.
10. Limitasyonlar. Arkadaşlar hiçbir makale mükemmel değildir. İsterse Nature dergisinde yayınlanmış olsun. Gerçek hayatta böyle zaten. Her zaman bir sıkıntı, her zaman bir limitasyon vardır. Bizim için yine burada önemli olan makalede yazarların bu limitasyonlara ne derecede değindiği, anahtar limitasyonlara yani önemli limitasyonlara değindikleri var mı veya kaçırdıkları var mı? Bunlar bizim için önemli. Çünkü bazen okurken biz de ya bu niye böyle yapılmış, bu aslında böyle olsa daha iyi olurdu tarzı şeylere, fikirlere kapılabiliriz. Eğer çalışma iyi yazılmışsa zaten bunlara değinecektir limitasyonlarda. Ve son olarak 11. maddemiz amaç ve sonuç tutarlılığı. Bu ne demek? Makale başından sonuna kadar ne kadar uyumlu? Bu sıkça yapılan bir hata var arkadaşlar. Yani biz okuduğumuz makalelerde sıkça karşılaşabiliyoruz. Yazar girişte size bir amaç veriyor. Ama makaleyi bitirdiğindeki sonuç o amaca hizmet etmiyor. Tamamen farklı bir çıktı veriyor bize. Bu çalışmanın kalitesiyle alakalı bize çok ciddi bir fikir veriyor. Neden? Çünkü büyük ihtimalle yazarlar araştırdıkları amacına yönelik bir sonuç bulamadılar veya çalışma sürecinde daha kendilerince daha ilgi çekici farklı sonuçlar bulup oraya yönlenmiş olabilirler ve makale yazım sürecinde bu değişikliği siz görebilir veya hissedebilirsiniz. Bu çok önemli. Yani makale başından sonuna kadar amacına sadık kalmış mı, amacına yönelik bulgular vermiş mi ve bunu bizim için güzelce özetlemiş mi? Bizler için diğer bir ve bizim seçtiğimiz son kriterdi.
Evet, bizden belirlediğimiz bu 11 maddenin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız faydalı olur sizler için. Eğer bu konularla ilgili, örneğin bazı maddelerin detaylandırılmasıyla ilgili olabilir, Tekrar videolar çekmemizi isterseniz bize yazabilirsiniz. Ek olarak biliyorsunuz makale kulübüne başladık. Her çarşamba Türkiye saatiyle 9'da akşam canlı yayında tartışıyoruz bir makaleyi. Bunlara da katılmayı düşünebilirsiniz belki. Tekrar teşekkürler izlediğiniz için.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.